Dostlarım herkese selam. Canlı yayınımız an itibariyle başlamıştır. Seste ve görüntüde herhangi bir sıkıntı yoksa canlı yayınımıza başlayabiliriz. Gelen herkes hoş geldi, sefa getirdi. Şöyle soru cevap şeklinde bir canlı yayın yapacağız arkadaşlar. Ee, nasılsınız, iyi misiniz? Öncelikle onu sorayım. Evet. Lunc Luna U S T C'de ciddi artışlar var arkadaşlar. Hepsini konuşacağız. Şu canlı yayınımızı bir paylaşalım ilk önce. Gelen herkes hoş geldi. Nasılsınız arkadaşlar? Ses nasıl bu arada? Evet. Kopunero selamlar demiş. Ses görüntü iyi. Aleyküm selam, hoş geldin, sefa getirdin. Mehmet Özarslan selam, kolay gelsin demiş. Teşekkürler. Ee, iyiyiz biz de hocam. Hüseyin Tanışık selam, hoş geldin. Moraller yüksek, ses iyi. Teşekkürler. Selam. Ses çok iyi, aldığımız noktadan gelmese de um, umudumuz arttı demiş. Haberim mi var? Ses iyi, tamam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Gelen herkes bir beğeni atarsa çok seviniriz. kırk sekiz kişiyiz şu anda, anlık olarak dört like'ımız var. Şöyle beğeni butonuna bir çökelim. Daha sonrasında iyice herkes bir toplansın, başlayalım. Biz de şu canlı yayınımızı Telegram'dan da bir paylaşalım. Telegram grubumuzdan da paylaşalım. Evet. Evet, haberler güzel arkadaşlar. Açıkçası Lunc Luna U S T C'de ciddi yükselişler var ki yüzde yirmi üçe varan bir U S T C yükselişi, daha fazla olması gerekiyor aslında bunun. Güncellenmesini bekleyelim. yüzde yedi Luna, yüzde on beş an itibariyle doksan üçleri zorluyor Lunc arkadaşlar. Konuşacağız, hepsini konuşacağız. Ee, ama bir tanıtım yapalım, ufak bir tanıtım. Hedwig Token bildiğiniz üzere ön satışta olan bir M M token arkadaşlar. Ee, aşağıda referans linki mevcut. Hedwig Token'ı incelemek isteyen dostlarımız varsa bakabilirler. Ee, günlük yüzde üç olarak artıyor fiyatı. yirmi yedi Temmuz'da Toobit borsasında da listeleniyor arkadaşlar. Toobit borsası da resmi paylaşımını yaptı Hedwig Token'ın. Şöyle Hedwig Token Twitter hesabından Toobit'in paylaşımını bulabilirsiniz. Toobit kendi Twitter hesabından paylaşımını yaptı. İncelemek isteyenler varsa linkler açıklamalarda, yorumlarda mevcut olacaktır. Ayrıca sohbet kısmına da sabitledim linkleri. Gel gelelim konularımıza.
Evet. Şöyle ilk önce bir sohbet edelim. Hemen hızlıca konuya geçeceğiz sonra. Fikret Cansın demiş. Teşekkürler. Müjdeli haberleri bekliyoruz. Hayırlı geceler, bol kazançlar. Teşekkürler. Ses iyi demişsin. Yaksınlar LUNC alemini demiş. LUNC boğa hedefi neresidir? Onu da konuşalım. Hayırlı geceler herkese. Ee, şimdi arkadaşlar, henüz yakım gibi bir olay yok. C Z ve Do Kwon taraflarında ses de yok. Kesinlikle. Henüz bir yakım olayı, yani resmiyete kavuşmuş bir yakım olayı yok. Perde arkasında yakılıyorsa bilemem. Ama henüz resmiyete kavuşmuş bir yakım olayı maalesef yok. Ama bir yandan şöyle de iyi. Henüz bir yakım yokken, henüz bir haber yokken arkadaşlar ne oluyor? Fiyatta bir artış görülüyor. Şimdi iğne attığı nokta çok önemli ki bir önceki videoyu takip ettiniz mi, izlediniz mi? Orada söyledik. Dedik ki LUNC için kritik direncin çok çok üstünde kaldı bak. Fiyat seksen dördün üstünde kaldı. Ne demektir bu? Yaklaşık yüzde on dört on beş potansiyel hareket dedik. Ki dediğimiz çıktı. Bak ben dediğim çıktı demeyi pek sevmem arkadaşlar. Ama görünen köyde kılavuz istemiyor. Yani burada bariz direncin üstünde kaldı. Tutundu. Ee, öte yandan Bitcoin hareketi de oldu. Güzel bir hareket oldu. Dedik ki yaklaşık yüzde on beş yüzde yirmi bir kar bırakacak gibi duruyor. Gayet öyle de oldu. Toplayanlar için güzel bir kar oldu. Fakat istenilen seviyeler mi? Kesinlikle değil. Şimdi bizim istediğimiz seviyeler tabii ki de daha yukarı seviyeler ki olması gereken potansiyeli de bu. Yukarı seviyeler yani. Şimdi burada bakıldığı takdirde arkadaşlar öncelikli hedefimiz bir sıfır silmesini şu an için bekliyorum. Yani rahat, rahat bir şekilde bir sıfır siler. Herhangi bir sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum. Ee, burada bir sıfır silmesiyle birlikte bak şuradaki düşen trend çok bariz belli. Şu düşen trend arkadaşlar yukarı yönlü kırabilmesi, yükselen trende geçebilmesi için e, bu hareket gerekiyordu. Şayet bu yükselen trende de şöyle gösterelim. Yaklaşık seksen dörtten itibaren girmiş bulunmakta mı? Evet, hemen hemen girmiş bulunmakta. Şurada bir hareket bekliyoruz yukarı yönlü. üç sıfır ona gelirse de tamam, yükselen trend hoş, hayırlı uğurlu olsun deriz, hoş geldi deriz. Ee, grafik üzerinde yani fiyat yorumum bu şekilde. Uzun vadeli yorumlarımızı da birazdan ekleyeceğiz ama şöyle bakalım neler yazılmış. Balina oyunları diyor. Luna ne olur? Luna'ya da değineceğiz arkadaşlar. Hemen ona da değinelim. İyi geceler. Bu yükselişin sonu nereye varır? Ee, sizce bu yükseliş nedeni nedir? Ee, şimdi altcoin'lerin çoğunda yükseliş var açıkçası. Bu yükselişin sebebi bariz bir şekilde Ethereum E T F'idir. Yani kim ne derse desin arkadaşlar. Kimse de kusura bakmasın. Ethereum E T F'i. Onu söyleyelim. Yani Ethereum E T F'i geliyor yirmi üç Temmuz'da. <clears throat> Ethereum E T F'leriyle birlikte de altcoin hareketleri gelecek. Yani burada ben Luna LUNC yakıldığını düşünmüyorum. Şayet öyle bir haber de yok. C Z ya da Do Kwon tarafından gelen bir haber de yok arkadaşlar. Haber akışını takip ediyoruz. Yok yani. Onlarla ilgili de bir haber yok. Burada bu yükseliş tamamen altcoin hareketidir.
Luna Lunc da buna dahil olmuştur ve burada sinyali vermiştir. Altcoin rallisinde Lunc önemli noktalara gelecek. Altcoin rallisi nasıl gelir? Altcoin rallisi arkadaşlar, Ethereum E T F'lerinin gelmesiyle birlikte Ethereum dominasyonunun da artması altcoin rallisinde önemli unsur olacaktır. Bilginiz olsun. Şöyle hızlıca, yani dediğim gibi haber akışında herhangi bir haber yok. Yani şöyle oldu böyle oldu da yükseldi diyemeyiz. Lunc zaten açıkçası yükselmeyi bekliyordu. Ethereum'la birlikte de tam bir yükseliş göstereceğini düşünüyorum. yirmi üç Temmuz, yirmi beş Temmuz çok kritik. Bak bunu bir önceki videoda da söyledim. Çok kritik arkadaşlar. İyi geceler, hoş geldiniz. yirmi üç Temmuz'a kadar yükseliş sonrasında yine düşüş beklenir mi? Şöyle söyleyeyim şimdi. Bitcoin E T F'lerini göz önünde bulundurduğumuzda pota-, yani beklenti yüksekti. Bitcoin E T F'lerinde de beklenti yüksekti. Ne yalan söyleyeyim. Ama Bitcoin E T F'lerinden sonra bir Bitcoin düşüşü geldi. Ethereum E T F'lerinde aynısı yaşanır mı? Garantisini veremiyorum. Yani yaşanır ya da yaşanmaz. İki ihtimal var. Ama arkadaşlar eninde sonunda ne oldu? Bitcoin düşüş yaptıktan sonra da ee, E T F'in etkisiyle birlikte yükselişe geçti. Ama bir miktar düştü tabii ki de. Sonra ne yaptı? A T H güncelledi. Ethereum E T F'inde de eğer düşüş gelirse yine düşer. Sıkıntı yok. Biz spot işlemde değil miyiz? Spot işlemde ise hiç sıkıntı yok. Düşsün. Toplarız. Ethereum E T F'inden sonra ama kuvvetle muhtemel yükselişler gelecektir arkadaşlar. Asıl yükselişler. Sadece Lunc için demiyorum. Luna, U S T C, diğer altcoin'ler elle tutulur. Projesi sağlam token, coin'ler yükselir. Ethereum E T F'leri altcoin rallisini tetikler. Bitcoin dominasyonunu düşürür. Hocam yüklü miktar Hedwig aldım. Kime sorduysam artar kazanç alırsın dedi. Allah razı olsun. Vallahi hocam e, proje açıkçası ayağı yere basan sağlam projelerden bir tanesi. yirmi yedi Temmuz'da listeleniyor. Listelendiği borsa belli. Twitter paylaşımları belli. E, altı sıfır elli altı piyasa değeri şu anda. Günlük yüzde üç artıyor. Yani güzel proje. Tabii ki de alıp almamak, yapıp yapmamak sizlerin takdirine kalmış. Herhangi bir yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Sadece projenin detaylarını aktarmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Evet, şimdi Luna tarafına bakalım. Luna tarafında neler oluyor? Luncu konuştuk. Luncu konuşacağız. Daha konu çok konuşacağız arkadaşlar. Luna tarafına geçelim hızlıca. Bir Luna'ya bakalım. Luna'da neler oluyor? Doğru mu açtım? Evet, doğru açtım. Şimdi bak Luna'da hareket aynı. Ya Lunc hareketiyle aynı. Hemen hemen aynı. Dip seviye yirmi dokuz sent. Toplayabilen toplamıştır da sanmıyorum, çok iğne atıp çıktığı için öyle oralardan toplayanlar çok olmuyor ama şu otuz üç otuz dörtlerden evet alınabilir. Almışlardır da. Burada arkadaşlar bak üçlü iğne, şunu bir yaklaştıralım. Luna için şuradaki bir, iki, üç, daha sonrasında yine bir düşüş. Sonra yükseliş.
Şöyle yapacağız. Şimdi burada Luna an itibariyle iğne attı nokta kırk altı sent. Gelebileceği nokta ya da gelmesi gereken nokta arkadaşlar elli beş. elli beş sent üstü çıkması gerek. elli beş üstü potansiyel şu an itibariyle yüzde yirmi dört hareket beklerim elli beşe kadar. elli beşe kadar aynı şu anki Luna şey düzeltiyorum LUNC hareketi gibi böyle bir iğne yaparsa arkadaşlar bu da yükselen trende sokar şeyi Luna'yı. Olacağı budur. Yani olması gereken budur. elli beş sent. elli beş sent üstü de arkadaşlar şurada bak. İkinci yatay kanal. Görmüş olduğunuz havuza. Bu havuza girer. elli beş yetmiş sent arası. Zaten şuradan çıktığında olay başlar. Luna için. Şu kritik yer burası bak. on Nisan'la başlamış. Haziran. Bir aydır burada süründü. Daha sonra düştü. Şimdi burada ne yapıyor? Can çekişti vesaire. Toparlıyor biraz. Yükselen trende girdirebilirsek arkadaşlar buradan yaklaşık olarak an itibariyle fiyat bandı kaç? kırk dört sentten yüzde elli sekiz bir hareket gelir. Olması gereken hareket de yüzde yirmi üçlük hareket. Bak şurada çizdim yüzde yirmi üçlük hareket şu anki fiyatı itibariyle Luna'da. Potansiyel yani uzun vadeyi birazdan konuşalım. Yani uzun vadeyi günlüğe alır yorumlarız uzun uzun. Şimdilik kısa vadede bunları bekliyorum. Uzun vadede zaten Luna Lunch için favorim, her zaman söylüyorum. En iyi yükselişi U S D C gösterdi. yirmi birlere kadar yükseldi. Hatta şöyle bakalım yirmi üçlere kadar yükseldi. yüzde dört yüz yetmiş bir hacim, yüzde yüz yedi Luna, yüzde yüz altmış beş Lunch, yüzde dört yüz yetmiş bir de U S D C. U S D C biraz daha derli toplu ilerliyor arkadaşlar. Evet. Şöyle bir haber akışına bakalım. Şuradan da sizi bir yorumlarınızı okuyayım. İyi geceler Üstad. U S D C Repeg konusu tamamen iflasın tamamlamasına bırakılmış gibi diyor. U S D C Repeg biraz daha beklemede şu anda Oğuz. dokuz Tem-, dokuz Ağustos'ta iflas başvurusu ile ilgili şöyle bir paylaşım yapılmıştı. Bir o şeye bakalım. Yanlış açtık bir saniye. Terra Powered by Luna. Terra Vakfı'nın paylaşımı. Daha dün değil evvelsi gün paylaştı. on beş Temmuz'da. Terra topluluğu için önemli duyuru. Terraform Labs şirketi ve T F L Terraform Lab Limited. on birinci bölüm iflas davalarında talep, talepte bulunmak için genel baraj tarihi dokuz Ağustos iki bin yirmi dört saat on yedide olarak belirlenmiştir. Talepte bulunmak için diyor, yani ne anlama geliyor? İflas başvurusuna dokuz Ağustos'ta başvuracak. dokuz Ağustos. Yaklaşık yirmi beş gün var. yirmi beş gün sonra iflas başvurusu geliyor. O saatten sonra şirket satılığa çıkar. Artık yavaş yavaş U S T C LUNC yakımları girer, devreye girer. Adım adım düşünün arkadaşlar. Önce bir iflas başvurusu, satılması, yanması derken hepsi bir içinde hadi, e, Eylül, Ekim, hadi zorlasın Kasım'a kadar, e, bir toparlama, ben bunların hepsinin olmasını bekliyorum. iki bin yirmi beşe sarkar mı? Sanmıyorum.
Aleykümselam Tayfun, hoş geldin. B C T neden düşüyor, bilgin var mı? Hocam B C T açıkçası listelendikçe düşüyor. Ama düştüğünde böyle tekrardan toparlamaları biraz daha sert yapıyor. B C T cephesini de biraz inceleriz vaktimiz kalırsa. P H Y T yorum lütfen. O, hocam P H Y T yani bilmiyorum. Yorumda yapmak istemiyorum. elli altı kişiyiz. Şöyle bir like atalım. Size zahmet arkadaşlar. Bir like atalım. Bir beğenme bizim için oldukça önemli. Ee, bu arada Hedwig Token'ı aşağıda linklerle inceleyebilirsiniz. Linklerle e, almak isteyenler varsa ödüllü referans linkimiz açıklama yorumlarda ve mesajlara sabitledik. Referans linkimizi oradan bir bakın arkadaşlar. Hocam F T token'la ilgili bir fikrim, bilgim yok açıkçası. Düzenleme vardır, güncelleme vardır, bir şey vardır. Oraya bir bakarız. Yani F T O token'la çok yorum geliyor ama şaibeli açıkçası bakmak lazım. <clears throat> Böyle olması saçma yani siteye girilmemesi. Evet, konularımıza tekrardan dönelim. Şöyle bir akışta ne var? Bir şey paylaşılmış mı? Popülerlere bir bakalım. Vegas ne demiş? bir sıfırı öldürelim demiş. bir sıfır silelim diyor. Sileriz. Lunc son zamanlarda en düşük seviyesinden yüzde altmış yedi yükseldi diyor. Güzel bir toplayanlar için güzel bir kardır bu. Yaklaşık olarak sıfır silmeyi, şu an sıfır silmek, evet herkesin konuştuğu nokta sıfır silmek ama bence asıl noktayı kaçırıyoruz arkadaşlar. Burada asıl nokta günlüğe çekip şöyle uzun vade yorumlarımızı katalım. Merak edilen o. Lunc için uzun vade yorumlarımızı konuşalım. Şimdi arkadaşlar günlükte, bu günlük grafikte zaten sadece bugün yüzde yirmi üç yükseliş yapmış. Sadece bugün. Tamam, güzel bir yükseliş ama istenilen seviye mi kesinlikle değil. Günlükte şurada yukarıya bir kırmaya çalıştı. Burada ne, ne önemli direnç o zaman hocam? on yedi. Şey düzeltiyorum, on üç. on üç güncel önemli bir direnç ama bence en önemlisi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken on yedi. Şöyle yapalım hatta on altı üç yüz yetmiş bir. Şimdi bu seviyeleri tazeler mi? Tazeler. Kolay. Bunları yapar. Önemli olan bu seviyelerin üstünde şöyle bir iğneleme yapabilmesi A T H için. Şimdi bunu yapabilmesi için de arkadaşlar on yedinin kırılması, şu ikili tepeyi, bak şuradaki ikili iğne attığı tepenin de artık kırılması gerek ki A T H'ı tazeleyebilsin. Nedir bu tepe? yirmi iki üstü önü açık. on yedi yirmi iki arası rahat yükselir. Hatta oralara gelirse, o seviyelere gelirse hacimle birlikte de yani önü açık arkadaşlar. Yaklaşık olarak otuz yedilere kadar bir gidişat gösterir, gösterir. Daha sonra sıfır bile siler. Buradan yukarı vurursa altmış sekiz yetmişleri görürse A T H seviyelerini, Buradan çift sıfır bile yapabilir. Çift sıfır birlere kadar bir hareket bile gösterebilir. Uzun vadede beklentimse yakımlarla birlikte Ethereum'un E T F'lerinin onaylanması, akabinde altcoin rallisi gelirse boğa tam olarak hissedilir. Bitcoin seksen beş doksan bin doları hatta yüz bin doları görürse e, LUNC içinde şirket satılır vesaire, her şey pozitife dönerse yani güncel seviyem çift sıfır. Uzun vade iki bin yirmi beşe kadar en geç, iki bin yirmi beşin ilk çeyreği de dahil olmak üzere çift sıfır rakamları görebiliriz. Evet, Ethereum'dan kaynaklı zaten bir yükseliş var. Yani dediğim gibi çift sıfır bir LUNC için şu an için iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşin de ilk çeyreği Ocak, Şubat, Mart desek, Kasım'da da başkanlık seçimlerini göz önünde bulundurarak şimdilik çift sıfır rakamlar olabilir. Evet. <clears throat> Yaklaşık on altı dakikamız olmuş. Şöyle bir kontrol edelim. Evet arkadaşlar, beğeni atarsanız e, daha iyi olur. Onu da söyleyelim. Devam edelim. mister Diamond'ın paylaşımı yaklaşık yedi saat önce. Bu arada e, stake'lerde önemli noktaları geçti. Bak, bir trilyon kırk iki milyar stake edildi. bir trilyon kırk iki milyar adet stake edildi. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle de bir gelişmelere bakacağım. Şunu da bir paylaşalım son dakika. Bakalım neymiş. Donald Trump Fed Başkanı Powell'ı görevden almayı plan, e, planlamadığını söyledi. Donald Trump e, Fed Başkanı'nı planlamıyormuş almayı, görevden almayı ama bununla ilgili zaten görevden alacağım, S E C Başkanı Gary Gensler'ı görevden alacağım dedi. Şimdi de planlamadığını söylüyor. Bakalım ne olacak. yirmi beşindeki Bitcoin konferansında daha detaylı konuşacaktır bunu Donald Trump. O tarafı da takip etmek gerek. Hocam canımız çıktıydı ya öyle kıpkırmızı kan gibi bütün coinler. Vallahi öyle ya. Vallahi öyle. Bir buçuk aydır falan. Bayağı bir şey yaptı, yordu. O süreç biraz sıkıntılı geçti ama toplayanlar yine kârda. Onu söyleyelim. Şimdi Bitcoin, biraz Bitcoin konuşalım. Bitcoin cephesinde arkadaşlar. Şimdi Bitcoin için altmış dört üstü tutunması gerek. Şu an hala kritik seviyeler. altmış dört bin dolar üstü tutunması gerek. Hadi diyelim altmış dört altmış yedi, yani bu seviyeler arasında bir fiyat aralığı yapması lazım. altmış dörtte git gel yaparsa tekrardan bir düşüş gösterebilir. Bitcoin'de altmış dört arası bir düşüş gelirse şöyle altmış dört elli altmış arasına bir gerileme yaşayabilir. O yüzden altmış dört üstü bir tutunmasını bekliyoruz. Şu an hemen hemen altmış dört altı yüzlerde gidebildiği nokta altmış beş bin gidebildiği nokta. Anlık fiyat itibariyle yüzde üç doksan sekiz, hadi yüzde dörtlük bir hareket yapar mı? Neden olmasın? Yarın da bildiğiniz üzere F E D'den Daly konuşacak. Ee, birkaç isim daha konuşacak. O isimlerden gelen açıklamalarla birlikte de e, Bitcoin'de altmış yedi bini hayırlı olsun diyebiliriz. Bak on yedi Temmuz çarşamba, yani şu an için aslında yarın diyoruz ama Barkin Waller konuşacakmış. Düzeltelim. beş kitapları yayınlanacak. Bu isimler de önemlidir arkadaşlar. Avrupa enflasyon açıklanacak. Perşembe ve Cuma'da yine kritik. Cumartesi, pazar normal sakin. yirmi iki yirmi üçü önümüzdeki haftayla birlikte Ethereum E T F'leri falan biraz önümüzdeki hafta daha derli toplu ilerler. Bu hafta güzel başladı. Umarım güzel biter bu hafta. Önümüzdeki hafta daha net önümüzü görürüz. Valla ben B T C Türk'ü boykot ediyorum hocam. Elimdeki her şeyi de çektim. Çünkü LUNC Luna'yı delist etti. Birçok insanı mağdur etti. Üstüne delist ediyor madem. Üstüne gitti bir de sattı. Kendi rızası dışı, yatırımcının rızası dışı. Yani chat'e soralım. B T C Türk güvenilir mi değil mi? Bir izleyiciler cevap versin sana. Ben güvenilir bulmuyorum. Tabii size kalmış. Evet, yine detaylar geldikçe paylaşımlarımız olacak. Çok uzun tutmayalım. yirmi dakika iyidir. Paylaştık, düşüncelerimizi belirttik. Yükseliş güzel. Belki dedik bir totem olur. Güzel bir yükselişe daha imza atar yayın esnasında. Ee, yine önemli bir gelişme olursa, haber akışı olursa Twitter ve YouTube'dan paylaşacağım arkadaşlar. Takipte kalın mutlaka, hem Twitter'dan hem YouTube'dan bizlere çok önemli paylaşımlar atıyoruz. Elimizden geldiğince de size için uğraşıyoruz. Hedwig Token'da ödüllü referans linkimizde inceleyebilirsiniz. Ön satışta yirmi yedi Temmuz'da listeleniyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Katılan herkesin eline yüreğine sağlık. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.